Selam dostlar. Uzun zaman önce bir hayal kurmuştuk. Likya yolunu yürümek ve o zaman geldi. Birkaç gün sonra yola çıkacağız inşallah. Eşyalarımız hazır ve yolun tamamını yürümeyi planlıyoruz. Yürü, tamamını yürümeye, yürümeyi planlayınca işler biraz karıştı aslında. Çünkü eşya seçimi, yani daha doğrusu malzeme seçimi çok daha kritik bir hale geldi. Çünkü fiyat, performans, ağırlık, işte gerekli mi, gereksiz mi, çok fazla şey, faktör devreye giriyor. Ve internette de gezerken videolarda da yani bu konuda çok fazla böyle farklı görüşler var. İşte en stabil e, konuma getirmeye çalıştık. Tamamladık şu anda artık eşyaları. Dediğim gibi birkaç gün sonra da yola çıkacağız. Yola çıkmadan önce bu videoyu çekmek istedim. E, size de yarar olsun. E, ürünlerin hepsinin, yani size çok ayrıntılı bir şekilde e, ürünleri tanıtmayacağım. Hepsinin açıklama kısmına e, aldığım yerleri, e, işte N on bir hepsi burada. Onların linklerini koydum. Ayrıca da her ürünün bir tanıtım e, videosunu da buldum. Onları da alt tarafa koydum. Yararlı olacaktır. Eğer böyle bir planınız varsa kesinlikle size bir rehber olacaktır. Şimdi çantayla başlayayım. Çanta gördüğünüz gibi oldukça büyük, yetmiş litre. Aslında çok büyük derken o da bir yanılgı. Yani eğer çadır, e, uyku tulumu tarzı şeyleri kullanacaksanız böyle bir çanta zaten anca yetiyor. Yani yetmiş litre öyle büyük bir şey litre değilmiş aslında. Ve tabii göründüğü gibi olmuyor yani. Uzunlamasına olduğu için o kadar çok fazla eşya da almıyor aslında içine. Bununla ilgili söyleyebileceğim arkadaşlar, bir kere hani yetmiş litreden aşağı bir şey almayın. Ee, hani bugün alırsınız hem e, gelecekte de kullanabilirsiniz. Daha küçüğünün bence bir anlamı yok. Çünkü zaten şu yetmiş litrenin on litrelik kısmı zaten şu kısımdan geliyor. Alın, uzun yıllar kullanabilirsiniz böyle. Hem de lazım olduğunda bolca dolduracağınız bir çantanız olur ve zaten e, şey bir ürün de değil, ucuz bir ürün de değil. Bizim aldığımız Naturehike'ın bir ürünü. E, yani bundaki fiyat şeyi yedi yüz sekiz yüz liradan başlayıp işte artık uç noktalarda beş bin on bin liralara kadar gidiyor. Biz bin yedi yüz lira gibi bir fiyata aldık. Yani kısaca göstereyim size şöyle. Yani arkasında özellikle şu hava destekleri var. İşte şurada bir metal, e, alüminyum destekler var. Bu bel desteği. Bunlar kritik mevzular. Yani bunları yani özellikle bir yere gidip denerseniz, yani bu kadar ürün içinde aslında fiziki olarak deneyerek aldığım tek şey bu çanta. Gidin, test edin, rahat edecek misiniz, ne kadar ihtiyacınız var. Hani görerek alın ya da en azından görerek bir seçin. Ondan sonra internetten sipariş verin. Ama çanta kişisel olarak ben sevdim. Ee, birkaç kez de denedim. Gerçekten rahat ettim. Özellikle bu bel destekleri müthiş bir iş yapıyor. Ee, ve çantayla bir tecrübem de olmamıştı bu zamana kadar. Ee, bir bakın, karşılaştırın. Ee, bence güzel.
Sonrasında ikinci en kritik ürün sanırım çadır. Çadır konusu da e, üzerine bolca konuşulabilecek bir konu aslında. Yani bu çadır e, tek kişilik bir çadır. Yani bisiklet turlarında çıkmıştım e, bunun öncesinde. Decathlon'un bir çadırı vardı. Tabii bisikletle bu yürüyüş işi bambaşka e, kulvarlar diyeyim. Çadırın ağırlığı bir buçuk kilo. Benim o kullandığım Decathlon ise iki buçuk üç kiloydu. Bir buçuk kilo e, göz ardı edilecek bir miktar değil. O yüzden buna geçtik. Tabii tek handikap e, tabii tek kişilik çadır olması. E, birkaç defa denedim. Ayak ucunda çok ufak bir boşluk kalıyor ama hani bugüne kadar deneyimlerinden kalan, yani çadırda öyle çok da fazla vakit geçirmiyorsunuz. Bir yatmaya giriyorsunuz. E, belki bir üstünüzü değiştirmeye falan giriyorsunuz. E, o yüzden ben seçimimi hani hafiflikten yana kullandım. Ve çadır gerçekten güzel ve çok güzel. Yani geri dönüşleri de olmuş. İnsanlar beğenmişler. Fiyatı bin üç yüz lira. Hani Decathlon'un fiyatlarıyla rekabet edebilir seviyede. Eğer zam gelmediyse ama e, yine bu ürünün de linkini koyacağım. Sonrasında batonlarımız var. Ya baton da benim için ilk deneyimim olacak. Hani e, birçok insan bunu sopayla da idare edebilirsiniz tarzı şeyler söylemişti videoda ama yani birkaç okuduğum e, yerde de yani kollarınıza aldığınız yük sayesinde hani sırtınız ve belinizi gerçekten rahatlatabiliyorsunuz. Bunlar da Evolite'ın ürünleri. Bir tanesi arkadaşınki alüminyum, benimki de karbon. Yani biraz uç noktada bir ürün aldık sanırım. Yani birazcık bence normalden pahalı. Bu kadar gerek var mıydı? Yoktu. Ee, yani siz de e, maddi durumunuza göre bu konuda karar verebilirsiniz. E, bu ürünlerin de açıklama kısmına koydum. Bakalım bu bizim için de yeni bir deneyim olacak baton olayı. Ee, göreceğiz yolda. Sonrasında çantada e, şey olarak en çok yer kaplayan e, ürün şey, uyku tulumu. Aslında çok amşan bir ürün de değil. E, aslında tek iyi tarafı hafif olması. Hafif olması nedeni de e, şey, koruyuculuğun az olması. Bu artı on beş derece falan yani aslında yazlık bir uyku tulum. Hani havanın Nisan havaların ısınacağını umut ediyoruz. Bu zamana kadar biraz soğuk gitti ama e, kalın bir şeyler de aldık yanımıza. E, inşallah oralarda e, üşümeyiz diye umut ediyoruz. Mat, şişilebilir bir mat. Forclaz'ın e, yedi yüzü. Ben bu ürünü hani önceki turlarında falan da bolca kullanmışlığım var. Yani normal bildiğiniz o düz matlar bilirsiniz. Şöyle bir yere fotoğrafını koyarım. Arkadaş onlarla yani bu tarz bir e, şey e, organizasyona ya da artık planı, plan yapılmaz yani. Çünkü birkaç gün sonra o yerde ne varsa, taş, çıkıntı ne varsa hepsini hissetmeye başlıyorsunuz. Yani bu kadar ürünün içinde bu ben çok kritik çünkü o kadar yorgunluğun üzerine e, güzel bir uyku uyuyamazsanız, bir rahat bir uyku uyuyamazsanız gerçekten iş eziyete döner. Kesinlikle bir şişme mat alın. İlla bu olmayabilir. Şişme olsun. Yani hani maddi durumunuza göre. Bence önemli. E, Sonra sizi üzmesin yani. Sonra ayakkabılarım var. Kolombiya'nın ayakkabıları. Bunları da açıklama kısmına koydum. Ben bunları birkaç sene önce almıştım. Artık biraz ulaşılabilir olmaktan çıkmışlar. Fiyatları gerçekten pahalı. Ayakkabı konusunda da iki tane e, şey var. Birisi bot, işte bilek, bileğinizi sarsın diye. E, ama tabii nispeten ağırlıkları fazla oluyor. E, bu ayakkabıda tabii avantaj, dezavantajı bileklerinizi sarmıyor ama çok daha hafif. Hani arkadaşta bot var, bende bu ayakkabılar var. Biraz da yolda deneyimleyeceğiz bunu. Ama ayakkabı, bir de en büyük vereceğim tavsiyelerden birisi şey olur. Yani ayakkabıyı alıp yeni alıp yola çıkmayın. Öncesinde mutlaka giymiş olun, ayağınız alışsın. Çünkü o yolda ayağınıza falan vurursa çok büyük sıkıntı olur. Yani benim ayağım artık bu ayakkabıya özdeşleşti. Onun için e, sıkıntı olacağını da düşünmüyorum. Sonra başka neyimiz var? Bir tane şapkamız var. Bu da Kolombiya'nın bir şapkası, işte U V filtreli olanlardan. E, işimizi görecek. Sonrasında bir tane powerbank'im var. İşte yirmi bin miliamperlik. E, senelerde kullanıyorum. Hiçbir sıkıntı yaratmadı. Tabii ağırlık gerçekten ağır ama hani bundan vazgeçebileceğimiz bir durum yok. Aradaki o birkaç gün boşluk, boşluklarda hayatımızı kurtaracak. Sonra şu e, Metin Tüzün'ün e, Likya Yolu rehberini aldık. Yani kitabın tamamını okudum desem okumadım. Çünkü birazcık da şey olsun istiyorum. Hani şaşıralım, hani e, biraz daha macera olsun gibisinden. Ama e, gerekli yerlerin fotoğraflarını çektik. Zaten kitabı da almayacağız. Bu kitapta e, iki yüz üç yüz gram ağırlık çok önemli. Sonra şöyle bir Decathlon'dan kaşık, çatal, bıçak takımı aldık. Gerçekten çok hafif. Ee, bir işe yarar da duruyor. Ben tavsiye ederim. yirmi beş lira gibi bir fiyatı da var. Çok da ergonomik yani. İşinizi görecektir bence. Sonra işte bir tane buff'ım var. Bir tane işte yüz havlusu. Yine Decathlon'dan alınmış bir tane plaj havlusu. Sonra e, oturmak için, dinlenmek için oturdu, oturduğunuzda kullanabileceğiniz bir ürün. Bu da işe yarar bir şeye benziyor. Fiyatı da çok şey değil zaten. Sonra bir tane gene Decathlon'dan yastık var. E, bu yastığı da açıklama kısmına koydum. Gerçekten çok rahat bir yastık. Hani iki senedir kullanıyorum. Patlama, patlama falan da yapmadı. E, gayet güzel yani.
Yemek işinde e, Stanley'in bu e, ürününü de halletmeyi planlıyoruz. Yani özellikle ben işte iki tane var bundan. Bir arkadaş da var, bir de bende var. Birinde kahve yaparız diyoruz. Birinde de yemek yaparız diyoruz. Yaklaşık yedi yüz altı yüz mililitre bir hacmi var. Hani noodle yapmaya, kahve yapmaya, basit çorbalar halletmeye bence işimizi görecek. Türkiye'de abi satılmıyor, satılmıyor herhalde. Ben bunun şeyini bulamadım. E, linkini falan bulamadım. E, ve bilmiyorum artık fiyatı kaç lira olmuştur. E, gene de bakarsınız. Sonrasında deodorant var, krem var, e, işte sabun var, e, olmazsa olmaz güneş kremi var, e, işte kulak tıkacı var bir tane, dudakların için, için bir tane e, nemlendirici var. Sonra e, Gratis'ten şu şeylerden aldık, şişelerden aldık. Bu şişelere sabun, deterjan, e, sonra vücut şampuanı, saç şampuanı gibi ürünleri doldurduk. Gayet de güzel oldu. Kocaman şeyleri taşımayın yanınızda. Böyle bir şey gerçekten çok işinize yarayacaktır. Sonra Decathlon'dan dört tane çorap aldık. Bu çoraplar işte fiyat performans ürünü. Yani yüz elli iki yüz lirada çıkan e, çoraplar da var. İşte beş on liralıklar da var. Bence bunlar e, yani çok ucuz bir şey almanızı tavsiye etmem. Tabii çoraplarda birazcık seçici olun bence. Çünkü ayaklar bütün gün ayakkabının içinde kalacaklar. Yani sık sık değiştirip kullanırsak eğer e, bize bu turu bitirirler diye düşünüyoruz. Sonra etrafa bakıyorum. Başka öyle büyük şey bir şey kaldı mı? <laughs> Bu kocaman şey, Stanley'in kocaman e, ne onun adı? Ma, e, adı da aklıma gelmedi. Almayacağız yani yanımıza. Çünkü gerçekten ağır ve büyük yer kaplıyor. E, bizim de yollara ayrılıyor yani. Şu ışığı da e, almaktan vazgeçtik. Çünkü ağır ve gereksiz. Sadece şu Decathlon'un e, kafaya takılan lambaları var ya, onlardan aldık. Burada sayımı gösteremediğim size sadece e, kamp ocağı var. Kamp ocağında da yani Nurgaz'ın vardı, bir de M S R'nin vardı. Yani aralarında gerçekten büyük bir fiyat farkı var. Hani biz biraz daha uzun vadeli olsun diye M S R'yi seçtik. E, Pocket diye, M S R Pocket iki diye geçiyor sanırım adı. Onu da açıklamaya koydum. Yani sekiz yüz lira gibi bir fiyatı var. E, o kadar kritik mi değil mi hani tam bilemeyeceğim. Hani biraz da dediğim gibi yolda deneyim, deneyimleyeceğiz. E, artık biraz da maddi gücünüze göre belirleyebilirsiniz. Yani Nurgaz'ın da iş göreceğini düşünüyorum. Biz sadece biraz uzun vadeli olsun diye öyle bir seçimde bulunduk. Sanırım unuttuğum bir şey yok. Yani malzemeleri zaten ve oraya yüzde yüz hazırlıklı olmak da biraz zor bir iş herhalde. Biraz da hani dedim ki e, kervan yolda düzülecek. E, yaşayıp göreceğiz yani. Diyorum ya, işin zaten biraz da e, ruhunda var herhalde. Bu her şey, bu kadar hazırlıklı olmanın da bir anlamı yok. İşin eğlencesi belki de biraz da bu tarafa.
Yani başka da bir şey yok. Ee, o zaman size Tayfun abimin sözleriyle veda edeyim. Yol uzun, memleket şartları çetin. Biz artık gidelim. Hoşçakalın.
Yazabilsem en uzunu şiirlerin. Olmadı, beceremedim. Adını duvarlara yazacak çağım da çoktan geçti benim. Yasak sevdamın gözaltı tarafı. Çaresiz seni yüreğimde erittim. Ama yine de hoş geldin. Eskiyen yüzümün yeni gülümseyişi hoş geldin. Senin olmadığın zamanlarda da sevmiştik. Olmadığın baharlarda da. Ama hiç bu kadar telaşlanmamıştık. Beklememişiz üstelik birbirimizi. Birlikte ıslandığımız yağmurlarımız yok. Ne kavgalarımızın adı bir olmuş, ne dost diye baktığımız yüzler. Ayrı ayrı akmış gözyaşlarımız. Ben asırlardır okşamamışım yanağını. Senin yüzün ağlamaktan yorulmuş. Ama yine de hoş geldin. Eskiyen yüzümün yeni gülümseyişi. Hoş geldin. Yollar uzun, memleket şartları çetin. Biz artık gidelim.